Ayıp.
Bak senden rica ediyorum. Benimle tartışırken bundan sonra bak bu sana son uyarım.
Ne? Pardon?
Bak bak bu sana son uyarım.
Pardon?
Bak ben sana pardon.
Neyin uyarısı? Ne yapıyorsun?
Bak bu sana bak bu sana son uyarım.
Konuşuyoruz burada. Sen bir kere sesinin tonunu ayarlayacaksın benimle konuşurken.
Bak bir kez daha bak bir kez daha söylüyorum.
Sen bir kere sesinin tonunu ayarlayacaksın.
Bak bir kez daha söylüyorum.
Baş öğretmen gibi burada konuşamazsın.
Bak bir kez daha söylüyorum.
Çok ayıp.
Sakin ol.
Burada kimsenin avukatı gibi savunup bana bak bana ben benimle tartışırken benimle haddini bil.
Bağırma ya, ne bağırıyorsun? Bağıramazsın. Bana bak, haddini mi bil?
Tamam mı? Bak benimle bak.
Sen haddini bileceksin.
Gülşah Akçın kadın ya geçin bu işi geç.
Bir kadınla konuşuyorsun. Çok ayıp. Terbiyesiz.
Ha, terbiyesiz sensin.
Haddini bil diyorsan terbiyesizsin.
Hayır, hayır.
Terbiyesiz sensin. Tamam mı?
Ama bak.
Sen terbiyesizin önde gidenisin.
Saygısız. Sa
Konuşmayı bilmeyen,
Arkadaşlar.
saygısız.
uslubu bilmeyen, eleştiri bilmeyen, tartışmayı dahi bilemeyen cahil bir kadınsın sen.
Saygısız. Sen burada herkese salla.
Bak cahil bir kadınsın.
Sen cahil bir kadın mısın?
Ben seninle konuşmuyorum. Tabii konuşmayı bilmiyorsun sen bir kere.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Saygısız. Ay Allah aşkına şu adamı susturun ya.
Git, git konuşmayı öğren.
Ee,
Konuş hemen kadınlık safhasının
Aa,
bir şey söyleyeceğim.
içerisine girme.
saygısız.
Tamam mı? Saygısız sensin.
Haddini bil diyor ya.
Gülşah.
Haddini bileceksin.
Saygısız.
Nihat.
Benle konuşurken haddini
Saygısız.